Eyvah demeyecektiniz. Başınıza ne gelirse gelsin. Eyvah demeyeceksiniz. Bir gün önünüze gecenin saat üçünde eli silahlı adamlar çıksa bile, sen miydin Allah diyen deseler bile, evet bendim diyeceksin, eyvah demeyeceksin, Allahu Ekber diyeceksin. Kella inne ma'ye rabbi seyehdin. Tevekkül ehli insanın konuşması. Allah'la diyaloğu sağlamış adamın konuşması. Allah'la irtibatı sağlamış adam böyle konuşur işte. Hayır dedi, Rabbim benimle beraber, bana yol gösterecektir, hidayet edecektir. Ben Rabbimle beraberim demedim. Rabbim benimle beraber dedi çünkü ben onun davasını omuzlamışım. O halde ben onunla beraber olmadan evvel o benimle beraberdir. Tevekkül ehlinin, mütevekkilunun konuşması. İşte Hazreti İbrahim de öyle söylüyor, korkmuyorum diyor. Nuh da korkmuyorum demişti, Hud da korkmuyorum demişti. Bütün peygamberler silsilesi, Allah'la diyalog sağlamış olanların silsilesi, Allah'ı anlamışların silsilesi, seçilmişler, hepsi böyle konuştular. Hiçbirisi Allah'tan başkasından korkmadı. Korkup da görevini yapmayanlar, aman başıma bir şey gelir diyenler, aman ha aman tedbir adı altında korkaklık yapanlar, aman ha aman diyenler, her şeye aman diyenler, eyvah diyenler, en ufak bir tehdit haberi geldiği zaman eyvah şimdi ne yapacağım diye telaşa düşenler, iki ecele inanmış olmaktadırlar. Halbuki ecel bir tanedir. Cesur olunca yani ecelin erken gelecek, korkak olunca ecelin geç gelecek, öyle mi? Bu münafıkların anlayışı, müminin anlayışı bu değil. Mümin tek ecele iman eder.